Ceviz bahçemizden herkese merhaba. Bugün cevizlerimize ilk gübreli suyumuzu vermek için damlatıcılarımızı ayarlamaya çalışıyoruz. Bunlarla alakalı birkaç bilgi aktaracağım sizlere. Bizim tarlamızda, ceviz bahçemizde katif damlatıcılı hortumlar var. Şu şekilde kenede diyorlar piyasada. Bu damlatıcılardan rengine göre farklı miktarlarda su geliyor. Mesela yeşilden farklı debide su geliyor saatte. Mordan farklı, bir de turuncu var, en küçüğü 4 litrelik olan. Onları kullanıyoruz. Bunlar fidan başına bir tarafta 3-4 tane olabilir. Diğer tarafta da 3-4 tane varsa yaklaşık 8 tane falan biz kullanıyoruz ağaç başına damlatıcı. Hortumlarımızı görüldüğü gibi çektik itibariyle sabahtan. Bugün yağmurlu ve rüzgarlı bir hava da var. Yine videoyu çok uzun tutmadan aktarmaya çalışacağım. Şimdi uzun zamandan beri tabii kışın tarlada bulunmadığımızdan ancak hasarları yeni görüyoruz. Buralarda bazı kopmalar olmuş. Bu hortumları ben eklerle birlikte tekrar tamamlamaya çalışıyorum. Şu şekilde hortum birleştirme ekleri var. Farklı şekillerde de var tabi. Şöyle kilitli olanları var. Bunların şu çapları biraz daha büyük olduğu için eski hortumları çatlatabiliyor. Buradakiler çapları biraz daha küçük olduğu için daha rahat hortuma geçirebiliyoruz. Mesela hortum uzun bir şekilde zarar gördüyse onu bu kökten uzuncana kesip iptal edip yerine yeni hortum takıp tekrar katif damlatıcıları takıyorum. Onun da delme aparatı var şu şekilde. Bir zımba gibi falan düşünülebilir. Ucu biraz sivri. Şurada deldikten sonra katif damlatıcıyı yerine takıyoruz. İşte böyle bahçede yedek malzemelerin olması faydalı oluyor. Yerine göre kullanılabilir. Bugün bu işlemlerle uğraşıyorum. Bir süre sonra pompamızı devreye alacağım jeneratörle birlikte. İlk gübremizi vermeye çalışacağım. Bir engel çıkmazsa. Tekrar gübreyi verirken de sizlere neler kullandığımı aktaracağım. Çünkü kış gübrelemesi yapmadık. İlkbaharda, yani Nisan'da cevizlerin uyanmasıyla birlikte bahçeye geldiğimizde bütün işlemleri beraber yapacağız. Görüşmek üzere.